Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Çoğu hayali gerçek olmadan bu dünyadan göçüp giden birçok insan tanıdım. Bazı hayaller benim de gerçek olmadan göçüp gitme ihtimalimin olduğunu net biliyorum. Bazen de düşünüyorum. Güzel düşünüyorum yine de. Ölüm gerçeği hırsları, kavgaları, kötülüğü dizginliyor birazcık. Ölüm var. Ne yaşarsan yaşa bir gün sonu gelecek. Michigan Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmaya göre pozitif düşünce, güzel düşünmek depresyon riskini azaltıyor. İyi düşündüğünüzde sadece ruhsal değil, kalp, damar, bağışıklık sistemimiz de iyileşiyor. otuz yıllık araştırmada iyimser insanlar kötümserlere göre yüzde on beş uzun ve sağlıklı yaşamış. Yaşadıkları ortaya çıkmış. Gerçekleri göz ardı etmeden, böyle saçma sapan bir umut rüzgarına kapılmadan, sorgulama yetimizi en önemlisi kaybetmeden lütfen her şartta iyi düşünmeye çalışalım. Son birkaç yıldır yapılan birçok araştırmada Finlandiya halkının çok mutlu olduğu ortaya çıkmıştı. Ben de merak ettim. Benim gibi Kolombiyalı yirmi yedi yaşındaki Jorge Reyes, ekonomi muhabiri merak ediyor. Pılını pırtını topluyor. Bu Finliler neden bu kadar mutlu kardeşim diyerek taşınıyor efendim Kolombiya'dan Finlandiya'ya. Ve genç muhabir birkaç yılda elde ettiği izlenimleri bir yazıyla aktarıyor okurlarına. Size o yazıdan alıntılar yapacağım. Bakın Finliler neden mutluymuş. Finlandiya'da ofislerde ayakkabı giymiyorlarmış. Çoğu kişi çorapla geziyormuş. Yaz aylarında hava kararmıyormuş. Gece ikide bile bazı e, geceler hava aydınlıkmış. Çok mutlu oluyorlarmış hava aydınlık olunca. İnsanlar pahalı kıyafetleri, gösterişi sevmiyormuş. İlk buluşmalar pahalı restoranlarda değil, sıradan kafelerde gerçekleşiyormuş. Bunlar gerçekten mutluluk sebebi mi yahu? Mitas sıfır yedi Plus'larla ilgili hemen size bir bilgi vereyim. Islak asfalt zeminde kış şartlarında yüzde kırk, yüzde otuzluk bir tutuşu var. Pek önermiyorum. Uzun süredir de deneyimliyorum. Özellikle kış günlerinde hava soğukken lastiğin asfalt zemine tutuşunun zorlaştığı anlarda bir de üstüne yağış varsa Mitas sıfır yedi Plus çok çok aman aman iyi bir tutuş sergilemiyor. Ancak kuru asfaltta, kuru zeminde çok uzun süre, e, deneyim sahibiyim bu lastiklerle ve şehirler arası yollarda yüksek süratte birkaç kez fren E, deneyimim de oldu. Ani fren yapmak zorunda kaldım. Çok memnun kaldım. Tenere'mde sıfır yedi Mitas Plus kullanıyorum. Arazi ve daha çok böyle atlama zıplama engebeli parkurlarda kullanılan bir lastik. Ancak sakin süren bir sürücüyseniz Mitas sizi ıslak zeminde de pek mutsuz etmez. İki tekerlek üstünde bir sele üzerinde oturup motosiklet, bisiklet ve benzeri araç kullananların, erkek sürücülerin özellikle parantez içinde belirteyim, bir sorunudur bu. Motosiklet yahut bisiklet kısırlığa yol açar mı? Ee, üreme organımıza yakın bir bölgede bulunan o titreşim merkezi biz erkeklerde probleme yol açar mı? Tıbben bununla ilgili bir cevap buldum. Motosiklete binen, bisiklete binen sürücüler kısır olur mu ya da sperm kalitesinde bir azalma yaşar mı diye. Amerikalı Doktor Shanna Swan bin dokuz yüz yetmiş üç ve iki bin on bir yılları arasında yapılan araştırmaları inceliyor, tek tek inceliyor ve üstüne araştırmalar yapıyor ve şu sonuca varıyor. Cep telefonu sinyalleri sperm hareketliliğimizi azaltıyor. Motosiklet ve bisiklet selesi baskısı tam beş binden fazla sürücünün incelenmesi sonucunda sperm kalitesinde herhangi bir probleme rastlanmıyor. Yani bisiklet ve motosiklet sürücülerinin sperm kalitesinde bir problem yaşanmıyormuş. Keşifler insanlık tarihi için hep çığır açmıştır. İnsanın kendini keşfetmesi de büyük bir buluş, büyük bir buluşmadır. Gerçekle yüzleşmek cesaret işidir. İnsan doğasıyla ilgili gerçekleri ortaya koymak dünyanın en tehlikeli işidir. Kimse gerçekte ne olduğunu bilmek, duymak istemez der Sokrates. İnsan ve insanca yaşama her geçen yıl hasret kaldığımız bir dünyada yaşamaya başladık, değil mi? İyi bir hayatın anlamı nedir? Sadece isteklerimiz gerçek olunca mı mutluluk duygusuyla tatmin oluyoruz artık? Yoksul bir Atinalı çocuk Sokrates, insanın kendisini keşfedebilmesi için iki bin beş yüz yıl önce öyle güzel şeyler söylemiş ki, ben kötülük olduğunu iyice bildiğim şeylerden korkarım. Kendini idare edebilmek için kendini bulmak istiyorsan kendin için düşün. Bütün sözlerinizi ve hareketlerinizi övenleri değil, hatalarınızı nazikçe eleştirenleri sadık kabul edin der Sokrates. Kişinin kendini iyileştirebilmesi düşüncelerini değiştirmesiyle olur ve bunu yapabilmek için sorgulama yetisine sahip olmalıyız. Hayatı, ilişkilerimizi, davranışları, doğayı, aklımızı, duruşumuzu, kararları sorgulamak atacağımız ilk adımdır. En kolay ve en asil yol başkalarını susturmak değil, kendinizi mümkün olduğunca iyileştirmektir. Endişelerinizden kurtulmak istiyorsanız, yaşamaktan en çok korktuğunuz şeyin bir gün başınıza geleceğini düşünün ve haksızlığa uğramak haksızlık yapmaktan iyidir fikrini savunmuştu hep Sokrates. iki bin beş yüz yıl önce gençlere kötü örnek oluyor suçlamasıyla maalesef zehirlenerek idam edilen ancak fikirleri bugün dahi iyi bir hayatın inşası için geçerli olan bir düşünürdü Sokrates. Bundan yirmi beş yıl kadar önce sevdiceğimle ayrı şehirlerde yaşadığımız için sık sık mektuplaşırdık ve mektuplaşmak çok büyük bir keyifti. Tabii sonrasında ayrıldık ve ayrılık e, getirisidir. Eski eşyalar geçen e, bir pazarda satılıyordu, eski sevgiliden kalan eşyalar, ama o mektuplar yırtılıp atıldı, yakıldı ve tarihin e, derin sessizliğine gömüldü bir şekilde. O şarkıda da diyor değil mi? Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Canıma minnet durumları. Bugünlerde bırakın mektuplaşmayı, size bir not aktarayım. Sevdicekler birbirlerine elektronik ortamda mesaj yollarken bile ok, bye, G N Y D, günaydın yerine kısaltmalar kullanıyor. Artık mektup yazan aşık kalmamış. İngiltere'de yapılan bir araştırmayı aktarıyorum. Hiç mektup yazmadım diyenlerin oranı neredeyse yüzde yüze yakın. Aşıkların yüzde otuz yedisi ne yazacağımı bilemiyorum diyormuş. yüzde yirmi dokuzu aşk mektubu yazacak kadar aptal değilim demiş. Ne demişti şair sevgilisine? Biliyorum ayıracak bu son mektup ikimizi, bu son mektup koparacak yıllar süren sevgimizi.
Zihin yorgunken motosiklet keyifli olmuyor. Motosiklet üstünde böyle dinç, sağlıklı, ruhen bedenen iyi isek tadından yenmiyor bu iş. Motosiklet sürmek bence o zaman çok keyifli oluyor. Ayrıca zihin yorgunken motosiklet üstünde olmak da pek güvenli değil. Bu durumda hiçbir şey yapmadan düşünmek iyi geliyor aslında. Sebep-sonuç ilişkisinde sorgulamak beni iyileştiriyor. Zihnim yorgunken bile düşünmek, birazcık e, bu yorgunluğa sebep olan nedenleri düşünmek iyi geliyor. Bu topraklarda vakti zamanında günde ortalama yedi yüz satır yazan bir düşünür Proklus da vakit buldukça sorgulamış değerli izleyenler. Yolu İstanbul ve Antakya diyarından geçen sekiz Şubat dört yüz on iki Konstantinopolis doğumlu Proklus, neden yaşıyoruz, neyi hedefledik, hayata neden geldik gibi binlerce soru sormuş ve cevap vermiş. Zihni yorgun olsa da. Yorgun zihinlerinize iyi gelecek satırları yolun devamında sizlere aktaracağım. Proklus'a göre bir insan dünya üzerinde sadece karnını doyurmaya, üremeye ve diğer dünyevi zevklerini tatmin etmeye yönelik bir yaşam sürüyorsa hayatını boşa geçiriyor demekmiş. Proklus'a göre düşünerek zihnimiz gelişir. Zihnin en etkin gücü düşünmektir. Düşünen bir insan gördüğünüzde halbuki acırız ona, vay be ne derdi var deriz. Düşünmek bir anlamda yaratmaktır. Zihin düşünerek biçimleri yaratır. Zihin hem düşüncenin kendisidir hem de başlı başına bir varlıktır. İyiyi, kötüyü düşünen zihnimiz aslında biziz. İyiye ya da kötüye varmak aslında düşüncemiz ve gayemiz sayesinde bizim elimizde. İyi düşünelim, iyi olsun. Pek hoşnut olmamama rağmen bazen elimde cep telefonu böyle iki saate yakın işte YouTube'dan Reels'lar, Instagram'dan hikayeler vesaire dinle derken bakmışım bir iki saat öyle boşa geçirmişim. Keyifli videolar, keyifli paylaşımlar oluyor ama bu dijital detoksa ben de zaman zaman ihtiyaç duyuyorum. E, dijital detoksta da en büyük yardımcım ya gazeteler oluyor ya da kitaplar oluyor. Dijital dünyanın derinliklerine dalarak siz de üç dört saatinizi bu şekilde harcıyorsanız bir araştırmayı aktaracağım size. Araştırmalar cep telefonu bağımlılığının zihnen olumsuz etkilediğini, cep telefonu bağımlıysanız eğer zihniniz net bir şekilde olumsuz etkileniyor. Dijital detoks için uzmanların önerisi şu: bildirimleri lütfen kapatın.
Uygulamalardan gelen bildirimler sizin iştahınızı kabartıyor ve telefona yönlendiriyor. Her gün evinizde en az iki saat telefondan uzak kalın. Bu biraz zor gibi ama yani telefon ayrı bir odada, siz ayrı bir odada yaşam sürmeye çalışın. Her platformda, sosyal platformda olmak zorunda değilsiniz. Bazılarını silin. Gereksiz bulduklarınızı ya da çok vaktinizi alanları e, kullanmamaya çalışın. Yarım saat dijital eğlence içine gidiyorsanız, kendinizi ödüllendiriyorsanız, bu da benden size bir tavsiye. Yarım saat girdiniz, güzel güzel videolar izlediniz. Yarım saatte lütfen okuma etkinliği yapın. Nereden çıkalım, nereden çıkalım? Elbet bir çıkış yolu buluruz. Çıkmazlardan çıkmak bizim işimiz. Sağ olun memur bey. Memur bey güzel motor dedi, havaya girdim bir anda. Bir anda Yunuslara bağladım. Canımız ciğerimiz Yunuslarımız. İnsan ve doğanın asıl sahiplerinin yaşamları öylesine bir araya iç içe geçmiş durumda ki kara tavukların bakar mısınız duş saatine ya? <laughs>